Merhaba arkadaşlar, yeni konumuzun adı çokgenlerin alanı. Biz bu konu içerisinde değişik değişik şekillerin alanlarını bulmakla uğraşacağız. Hatta önümüzde gördüğümüz şekle bakarsak da kimisi bu şekli bir e, silgiye benzetebilir, kimi kaleme benzetebilir, kimi ters çevirir bir eve benzetebilir. Farklı farklı şekillere benzetebilirsiniz. Ama bizim temelde bildiğimiz bazı şekiller var biliyorsunuz. Mesela çocukluktan öğreniyoruz. Bu bir dairedir diyoruz. Bu bir karedir. Bu bir üçgendir. E, biz karenin, üçgenin, dikdörtgenin alanlarını bulmayı biliyoruz değil mi arkadaşlar? O zaman bildiğimiz şeyler üzerinden gitmemiz gerekiyor. Mesela herkes bu şekli değişik bir şekil olarak algılayabilir dedik ya, her şeklin adını bilmek zorunda değilsiniz. Ama sizin bildiğiniz, temelde bildiğiniz diyeyim, bazı şekiller var. Nedir bu şekiller? Tekrar söyleyelim. Kare, dikdörtgen, üçgen, paralel kenar. En son bunların alanını öğrendik değil mi? Demek ki biz bu bilgileri bir yerde kullanacağız. Bakalım nerelerde kullanacağız. Şimdi bu şekli bizim bildiklerimize dönüştürmeye çalışalım bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar böyle bir şekil gördüğünüz zaman hep kendi bildiğiniz şekillere parçalamaya uğraşın. Çokgenlerin alanı konusunun tamamı bu şekilde yapılmak zorunda. Burada mesela ben şöyle bir çizgi çizsem, bakıyorum bak burada sanki parçalanmış bir şey var değil mi? Değil mi? Bu şekli çizdiğim zaman, bu çizgiyi çizdiğim zaman şeklim ne oldu? Farklı farklı şekillere ayırdı ve tanıdık geliyor mu bu şekiller bir yerden size? Geliyor olması gerekiyor. Bakın burada bir dikdörtgen var. Burada da bir tane üçgen var. E, ben bu şeklin alanını bulmak için ayrı ayrı hem dikdörtgenin hem üçgenin alanını bulsam, sonra bu şekilleri toplayıp birleştirsem bu şeklin alanını bulmaz, bulmuş olmaz mıyım? Aynen öyle olurum, bulurum arkadaşlar. Zaten aşağıda yazıyordu bu ama ona bakmadan da sizin artık görüyor olmanız gerekiyor bunu. Bu şekilde birkaç tane soru çözeceğiz. Dersin sonunda umarım anlaşılır olacaktır. Hemen yapalım hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Dikdörtgenimin bir kenarı kaç birimmiş? beş birimmiş arkadaşlar. Hemen dikdörtgenimin diğer kenarına bakıyorum. bir, iki, üç, dört. dört birim de şu kenarıymış. Biz dikdörtgenin alanını bulmayı nasıl biliyorduk? Uzun kenarla kısa kenar çarpılıyordu ve alan bulunmuş oluyordu. O zaman dikdörtgenin alanı, dikdörtgen alanı yazayım şöyle elimle. beş birimle dört birimin çarpılması. beş birim çarpı dört birimden ne gelecek alanım? yirmi birim kare gelecek. beş ile dördü çarpıyorum. yirmi birimle birimi çarpıyorum. Birim kare. Birimler üzerinde de duralım.
Peki dikdörtgenin alanını buldum. Burası tamamdır. E, kaldı geriye üçgen. Üçgenin alanını da bulacağız şimdi. Sonra bu iki alanı birleştirdiğimiz zaman şeklin alanını bulmuş olacağız. Üçgenin alanı nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Bunu kesinlikle unutmuyorduk. Taban çarpı yükseklik bölü iki idi formülümüz. Peki üçgenimizin tabanı neresi? Farklı farklı tabanları var ama en sayılabilir yer neresiydi? Noktaların üzerinden geçtiğiydi. Bakın bu üçgenin de tabanı şurası olacak arkadaşlar. Sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört birim tabanım oldu. Zaten görüyorsunuz dört birim, şuradaki dört birimle şuradaki dört birim aynı değil mi? Peki benim üçgenimin yüksekliği de bu tabana inen bir dik olması lazım. Nereden inecek? Şuradan bir dik indiriyorum. İndirdiğim dik benim yüksekliğim. Kaç birim oldu bakalım bu yükseklik, sayalım. bir, iki, üç birimde yüksekliğim oldu. Bu şekilde not aldım. E, tabanım dört. Yüksekliğim, yüksekliği H harfiyle gösteririm üç. Alanım ne olacak arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik bölü iki değil mi? dört birimle üç birimi çarpacağım. Sonra ikiye böleceğim. dört çarpı üç on iki. on ikiyi ikiye bölerim. altı birim karede üçgenin alanı çıktı. Benim şeklimin alanı sorarsanız eğer dikdörtgenle üçgenin toplamıydı. yirmi ile altıyı toplarım. yirmi altı birim kare etmiş olur. Ve bu soruyu çözmüş oluruz. Hemen yeni bir soruyla karşınızdayım. Burada yine şeklin alanını soruyor. Şeklin alanına baktığınız zaman değişik değişik şeyler görebilirsiniz yine. Ve bu şekillerin hepsinin alanını bilmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Kendi bildiğiniz şekli yaratmalısınız dedim size. Şimdi ben nereden çizgi çizsem de bu şekli parçalasam? Bakın arkadaşlar şöyle bir çizgi çiziyorum. Yarım yamalak bırakmış sanki. Şöyle bir çizgi çizdiğim zaman bir şurada üçgen oldu, bir şurada üçgen oldu. Gördünüz mü? İki tane ayrı üçgenin alanını bulup toplarsam ben ne yaparım? Buradaki şeklin alanını bulmuş olurum. O zaman ben öncelikle şuradaki büyük üçgeni bulmak istiyorum. Şöyle yazayım mı? Büyük üçgenin alanı. Kısaltma olarak yazdım. Büyük üçgenin alanı. Büyük üçgenin tabanı kaç arkadaşlar? Sayalım birlikte. bir, iki, üç, dört, beş birim. Tabanım beş. Bu tabana inen yükseklik lazım. Nereden inecek? Şu köşeden bir tabana dik çizelim bakalım. Şöyle bir, iki, üç, dört. Yüksekliğim de dört birimmiş. Büyük üçgenin alanı taban beş. Yükseklik dört. Çarp ikiye böl. beş çarpı dört yirmi. Böldüm ikiye on birim kare çıkar. Yani şurayı bulmuş oldum, on birim kareymiş. Şimdi sıra küçük üçgenin alanında. Küçük üçgenin alanını nasıl bulurum? Onun da tabanını bulacağım. Onun da yüksekliğini bulacağım. Çarpıp ikiye böleceğim. Onun tabanı bakın arkadaşlar şurası bir, iki, üç birim. Tabanım üç. Yüksekliğim nerede? Hemen köşeden bir dik indiriyorum. bir, iki. Yüksekliğim de ikiymiş. E tabanım üç.
Yüksekliğim iki. Alan nasıl bulunuyor? Taban çarpı yükseklik bölü iki. üç çarpı iki altı. altıyı ikiye bölerim. üç birim kare. Benim şeklim neydi? Bu iki tane üçgenin birleşiminden oluşuyordu değil mi? Birleştirsinler bakalım bunlar güçlerini. on burada, üç de burada, toplamda on üç birim kareymiş benim şeklimin alanı. Gördünüz mü? Bu şekli parçaladım. Bildiğim şekle dönüştürdüm. Üçgene dönüştürdüm. İki tane ayrı ayrı üçgen buldum ve bunların alanlarını toplayınca büyük şeklin alanını bulmuş oldum arkadaşlar. Daha önce soru... Evet, daha önce çözdüğümüz sorulara benzeyen bir soruyla karşılaştık arkadaşlar. Ee, şimdi bu şekil uzaktan bakıyorum ben. Tam neredeyse paralel kenar olacakmış. Gitmişler bu paralel kenarın içerisinden şu üçgeni kesip atmışlar. Bu şekilde bir hikaye uyduruyordum, hatırladınız mı? E, ben de ne yapsam acaba? Bu bir paralel kenarmış aslında. Paralel kenarın içinden üçgeni çıkartıp atmışlar. Yani alanında bir azalma söz konusu diye düşünüyordum. Bu hikayeyi canlandıracağız şimdi. Tabii ki matematiksel olarak. Öncelikle sanki bu paralel kenar varmış gibi davranıyoruz. Boyadım ya burayı. Sanki burası da sarı boyaymış gibi. Paralel kenarın alanı ne çıkacak? Paralel kenarın alanı. Paralel kenar dediğim yer arkadaşlar şöyle büyük şekle bakıyorsunuz. Şekli görüyorsunuz benim boyadığım yerle birlikte. Nasıl bulunuyordu? Taban çarpı yükseklik değil mi? Hadi bu sefer yazalım. Taban çarpı yükseklik. Bölü iki sadece üçgende vardı. Bölü iki bunda yok, unutmayalım. Peki paralel kenarın tabanı kaç? Taban neydi? Noktaların üzerinden geçecek. Yükseklik neydi? Seçtiğimiz tabana inen bir dik olacak. Şimdi ben bu tabanı seçeyim. Bunu taban olarak seçeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz mi? Tabanım sekiz. Yazdım yerine sekiz çarpı. Bu tabana inen bir yükseklik olması lazım. İstediğiniz noktadan bir dik indiriyorsunuz paralel kenarın seçtiğiniz tabanına. Hemen şuradan indireyim isterseniz ben. Bakın dik indirdim mi indirdim. İstediğim yerden indirirdim. Buradan da indirirdim. Şuradan da indirirdim. Fark etmez. Hepsinin boyu aynı olacak. bir, iki, üç, dört, beş birim de benim neymiş? Yüksekliğimmiş. O zaman sekiz çarpı beşten paralel kenarın alanı ne gelecek arkadaşlar? kırk birim kare. Biz şimdi paralel kenarın alanını bulduk. Sırada ne var? Bakın orada ne görüyorsunuz bildiğimiz şekillerden? Üçgen görüyorsunuz. O zaman üçgenin alanını bulmakta sıra. Üçgenin alan formülü neydi? Taban çarpı yükseklik. Bu kez ne vardı ama? Bölü iki vardı. Peki ben tabanı, üçgenin tabanını ne seçeceğim? Hemen yapalım bakalım. Şuradaki üçgene. Tabanı arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş çıktı. Üçgenin tabanı beş. Bu tabana bir dik indiriyorum. Şöyle bir, iki, üç. Yüksekliği de üç olmuş oldu. E benim tabanım beş. Yüksekliğim üç.
O zaman alanını bulalım hadi. beş çarpı üç bölü iki. beş çarpı üç on beş. on beşin yarısı da nedir? yedi buçuk mu? yedi buçuk birim kare. Tam çıkmasına gerek yok, sorun değil. yedi buçuk kare, yedi buçuk birim kare. Peki bizim hikayemiz neydi? Bu paralel kenarın içerisinden bu üçgeni söküp atacaktık. Yani alanında bir azalma söz konusu olacaktı. Yani kırk birim karelik bir alandan yedi buçuk birim karelik bir alanı çıkartırsanız ne olur? kırktan yedi buçuk çıkarsa arkadaşlar otuz iki buçuk birim kare kalır. Çıkarma işlemini yapabilirsiniz. Bu şekilde cevabı bulmuş olduk. Bu kez bir tık karmaşığıyla karşı karşıyayız ama hiç problem değil. Şimdi bildiğim şekilde parçalayacağım. Ne biliyorum ben? Kare biliyorum, üçgen biliyorum, dikdörtgen biliyorum, paralel kenar biliyorum. Artık ne olduysa bakalım. Şöyle bir çizgi çizsem, bakın buradan bir çıkıntı var. Ben bu çıkıntıyı kapatıyorum, kesiyorum. Ne oldu? Yukarıda bir tane üçgen kaldı. Gördünüz mü? O üçgenin alanını ayrıca bulabilirim. Aşağıya bakıyorum. Şimdi ben bu aşağıyı da parçalayabilirim. Ya da şöyle yapabilirim. Burayı bir dikdörtgen olarak düşünürüm. Bu dikdörtgen içerisinden kareyi çıkartırım. Ya da parça parça yaparım. Hiç fark etmez ki. İsterseniz parça parça yapalım bu kez. Şöyle yapalım. Ben bu şekli iyice parçalayayım. Şöyle diyorum ki burayı da keseyim, burayı da keseyim. Bakın ben bu kendi elimle yaparak işlemleri, yani yeniden çizerek farklı farklı kaç tane şekil buldum? Küçük küçük şekillere bakıyorum. bir, iki, üç, dört tane şekil buldum. E bu dört tane şeklin ayrı ayrı alanlarını bulup toplasam ben buradaki büyük şeklin alanını bulmaz mıyım? Bulurum. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz dediğim gibi. Büyük dikdörtgenden şuradaki küçük kareyi de çıkartabilirdiniz. Sorun olmayacaktı. Biz hepsinin ayrı ayrı alanlarını bulacağız sizinle. İlk şununla başlıyorum, en soldakiyle. Bakıyorum bir, iki, üç, üç birim burası. bir, iki, üç, dört birim burası. E, dikdörtgenin alanı neydi? dört çarpı üç. Uzun kenarla kısa kenarı çarptım. on iki burası mı çıktı? Alanları yuvarlak için alacağım şimdi. Peki şu şeklin adı neymiş bakalım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. E, kısa kenarı da dört, uzun kenarı da dört. Demek her kenarı dört. Yani bu şeklin adı kareymiş. Evet, karenin alanı iki kenarının çarpımı yine dört çarpı dörtten alan ne çıkıyor arkadaşlar? on altı. Hemen ortadaki küçük kare var ya, ona bakalım. Kare olduğunu gördüm çünkü ikiye iki görüyorsunuzdur siz de. iki burası, iki burası. iki çarpı ikiden benim şu küçük karemin alanı ne çıkacak arkadaşlar? dört. Sıra geldi üçgene. Üçgeni de şurada yapalım hadi. Üçgenin alanı. Onu da ayrı yapalım. Üçgenin bizde neyi lazım? Tabanı lazım. Başka neyi lazım? Yüksekliği lazım. Alanı bulmak için bir de ne gerekiyordu? ikiye bölmek gerekiyordu. O zaman tabanım ne? Sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Tabanım dörtmüş arkadaşlar.
Yüksekliğim kaç bakıyorum? Yükseklik bir tane dik indiriyorum. Sadece bir birim. Demek ki yükseklik birmiş. E, dört çarpı bir dört böldüm ikiye üçgenin alanını bulmak için. iki mi çıktı? O zaman üçgenin alanı da ikiymiş. Bütün alanları toplayacağız sırada. on iki bir alanda şuradaki, dört diğeri, on altı diğeri, iki de üçgenin alanı. Bütün toplam alan, bütün mavileri bakın parça parça topladığım zaman ne gelecek karşıma? on iki, dört daha on altı, on altı, on altı daha otuz iki, otuz iki, iki daha otuz dört birim kare gelecektir. Bu kadar. Şimdi soruya bakıyorum arkadaşlar, yeni soruya. Bir sürü çözüm yolu görüyorum inanın ki. Siz de şu an videoyu durdurun. Benden önce bir çözmeye çalışın. Bakalım videoyu devam ettirdiğinizde aynı sonucu bulacak mıyız? Çok merak ediyorum. Benim aklıma ilk gelen şuydu. Doğru söylemek gerekirse. Dedim ki ben şurayı bir keserim. Şu üçgeni ayrı bulurum. Ayrı ayrı bakarım. Sonra dedim ki aa, bu dikdörtgenin içerisinden bir üçgen kesilmiş. Demek ki dikdörtgenin içerisinden şu üçgenin alanını çıkartırım. Sonra şu üçgeni eklerim. Sonra baktım ama dedim ki kesilen parça, şuradaki kesilen parça gelinmiş burada konulmuş. Yani şekil değişmemiş. Ne yaparım biliyor musunuz? Alırım bu üçgeni, hop şuraya yerleştiririm. Yapalım bakalım. Bunu buradan siliyorum artık. Yokmuş bu. Gittim bu ikiye ikilik üçgeni, tabanı iki, yüksekliği iki olan üçgeni buraya yerleştirdim. Diyorum ki artık senin yerin, yerin burası. Yani eksik parçayı tamamlayacaksın. E, ha almışım buraya koymuşum, ha almışım buraya koymuşum. Ne fark eder? Artık bunu tamamladığımda bu şeklin adı bir dikdörtgen olmaz mı? Çünkü şekli tamamladık ve bildiğimiz bir şekil elde ettik. Peki bu dikdörtgenin uzun kenarı ne? Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birimlik bir uzun kenarı var. Kısa kenarına bakıyorum. bir, iki, üç birimde kısa kenarı var. Birimlerini de yazalım. Alan. Dikdörtgenin alanı nasıl bulunuyordu? İki kenarının çarpımı. E, uzun kenarı sekiz. Kısa kenarı üç. sekiz ve üçün çarpımı yirmi dört. Birimi ne olacaktır? Birimle birim çarpıldığına göre birim kare olacaktır arkadaşlar ve bulmuş olduk. Bakın farklı yollardan siz de yirmi dört bulabilirsiniz ama en kısa yolu bu olacaktı. Bu yoldan çözmüş olduk biz de. Yeni sorumuz. Arkadaşlar bu soruda da birçok yoldan yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Hani ben bu yolu yapıyorum illa bu yoldan yapın diye bir şey söylemiyorum kesinlikle. Ama tek bir doğru cevabı vardır. Bunu unutmayın. Eğer farklı cevaplar buluyorsak bir daha işlemlerinizi kontrol etmeniz gerekiyor demektir.
Ben yine ilk aklıma geleni söyleyeceğim. Parçalamaktansa diyorum ki burada büyük bir A B C D dikdörtgeni varmış değil mi? Zaten ben oradan kopya çektim. A B C D dikdörtgeninde diyor. Ben bu dikdörtgeni niye kullanmayayım? Çünkü alanını bulmak çok kolay. Önce dikdörtgenin alanını bulurum. Sonra bu dikdörtgenin içerisinden iki tane üçgen kesilmiş atılmış, gördünüz mü? Geriye böyle yamuk yumuk bir şekil kalmış. Yani yeşille boyalı kısım. O zaman ben de şöyle yaparım. Öncelikle bir dikdörtgenin alanını bulurum. Sonra bu dikdörtgenin alanından şu üçgenle şu üçgenin alanını çıkartıp atarım. Yani bu alanda bir eksilme söz konusu zaten. O zaman bir başlayalım hadi. Dikdörtgenin alanıyla başlıyoruz. Büyük bir dikdörtgenim varmış. Bu dikdörtgen kesilmeden önce kaç santimetre kareymiş acaba alanı, bunu bulacağım. Dikdörtgenin alanı arkadaşlar, bakın dikdörtgenin uzun kenarı sekiz santim. Kısa kenarı dört santim. sekiz santim ve dört santimi çarpıyorum. otuz iki santimetre kare dikdörtgenin alanını buldum. Sıra geldi iki tane üçgenin ayrı ayrı alanını bulmaya. Benim ilk bulacağım şey alan A B F üçgeni olsun. A B F takip edin harfleri A B F, yani şu üçgeni bulacağım. Bakalım kaçmış. Arkadaşlar bu üçgen bir dik üçgen zaten görüyorsunuz. İki tane dik kenarını çarpıp ikiye bölerim. Yani ya da taban çarpı yükseklik bölü iki. Tabanım dört olsun, bu tabana inen yükseklik nedir? üç. Ya da tabanım üç olsun, bu tabana inen yükseklik nedir? dört. Fark etmez ki. Sonuçta her türlü cevap dört çarpı üç bölü ikiden altı gelmeyecek mi? O zaman ben şuradaki üçgenin alanını buldum. altı birim kare yazdım içine de. Yeni üçgendeyim. Bu üçgende alan E, C, D üçgeni. Şimdi bakıyorum ben bütün kenarlarını biliyor muyum? Evet, yine bir dik üçgen karşımızda. Bir kenarı bir santim. Diğer kenarı ne? Diğer dik kenarı. Şurası dört olduğuna göre burası da dört santim olmak zorunda. O zaman iki dik kenarın çarpımının yarısıydı. Ya da taban çarpı yükseklik bölü iki diyebilirsiniz. Fark etmiyor biliyorsunuz dik üçgende. bir çarpı dört bölü iki. Unutmuyorsun, taban çarpı yükseklik bölü iki ya. bir çarpı dört dört. dördü ikiye böldüm. iki birim karede diğer üçgen mi çıktı? Yani E C D üçgeni mi çıktı? E benim komple şuradaki A B C D dikdörtgenimin alanı neydi arkadaşlar? otuz iki idi. Sen otuz ikinin içerisinden bir altıyı çıkarmışsın, bir de ikiyi çıkarmışsın. O zaman çıkarılan parçalar, yani eksilen parçam ne? altı artı iki sekiz birim kare gidiyor. Bakın sekiz birim kare benim dikdörtgenim içerisinden kesiliyor ve atılıyor. E benim dikdörtgenim otuz iki değil miydi? sekiz eksilince ne kaldı geriye? yirmi dört birim kare kaldı. Ve bu şekilde biz boyalı şeklin alanını bulmuş olduk arkadaşlar.
Yeni sorumuz bize diyor ki A B C dikdörtgen, A B C D demek istedi bence burada. Ekleyelim. A B C D dikdörtgenin kenar uzunlukları altı santim ve sekiz santimetredir. Tamam. E ve F bulundukları kenarların orta noktaları diyor. Bak şimdi devam etmeden ben bu bilgiyi bir kullanayım. Sonra unuturum değil mi? E ve F noktaları bulundukları bölgelerin orta noktası demek ne demek? Arkadaşlar şu C D altı santimetre ise hemen karşısı olan A B de altı santimetre değil mi? E bu altı santimin tam orta noktasıysa yani üçe üç şeklinde ayırmıştır. Doğru mu? Yani orta noktaysa evet. Hemen sekiz santim karşısındaki nokta yine sekiz santimse nasıl ayırmış olmalı? dörde dört diye ayırmış olmalı. Tabii biz birimleri de yazalım da. Santim santim. Ayırdık bunları, bulduk hepsini. Bütün kenarları biliyorum. Taralı bölgenin alanını soruyor. Hmm. Yine farklı farklı yollar aklımıza gelecek arkadaşlar. Benim aklıma yine bir alanın içerisinden bazı alanların kesilip atılması hikayesi geliyor. Bunu kullanmak istiyorum tekrardan. Şöyle arkadaşlar, büyük bir dikdörtgen görüyorsunuz değil mi? Bak soruda öyle başlıyor. Dikdörtgenin alanını bulmakla başlıyorum. Sonra ne yapacağım onu anlatayım bunu yazarken. Dikdörtgenin alanının içerisinden ayrı ayrı bak boyalı olmayan üç tane üçgen var, görüyor musunuz? Onlar kesilip atılmış ve kalmış şöyle bir sarı şekil. O zaman biz dikdörtgenin alanını bulmakla başlayalım. Sonrasında şuradaki üçgenlerin alanını buluruz. Peki arkadaşlar dikdörtgenin alanı nasıl bulunacak? Uzun kenar sekiz, kısa kenar altı, sekiz santimetre çarpı altı santimetreden sekiz çarpı altı kırk sekiz santimetre çarpı santimetre santimetre kare mi gelecek dikdörtgenin alanı? Aynen öyle. Peki sırada ne var? Şuradaki üçgenin alanını bulmak var. Hiç işlem yapmasak artık üzerinde yapsak olur mu? Bence hiç problem yaşamazsınız. Bunlar zaten dik üçgen arkadaşlar. Hepsi. Dik üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? İki dik kenarının çarpımı bölü ikiye diyordu bize her zaman formül. sekiz santim burada, üç santim burada çarpıyorum ve ikiye bölüyorum. sekiz çarpı üç yirmi dört bölü ikiye on iki şuranın alanı çıkıyor. Buldum. Burası dört santim, burası üç santim. dört santimle üç santimi çarp on iki bölü ikiye altı. Üçgende ikiye bölmeyi unutmuyorsunuz. Tekrar hatırlatıyorum. dört santim bir dik kenar, altı santim bir dik kenar, dört çarpı altı yirmi dört. yirmi dördü böl ikiye on iki de şurası mı çıktı? Evet. Şimdi bizim büyük bir dikdörtgenimiz vardı ve alanı kırk sekizdi. Sen bu kırk sekizin içerisinden bir on ikiyi kestin attın. Bir altıyı kestin attın. Bir on ikiyi daha kestin attın. Ne atmış oldun sen bu dikdörtgenin içerisinden, onu yapalım. on iki kestik. altı kestik içerisinden. Bir on iki daha kestik içerisinden. yirmi dört, altı, otuz mu etti? otuz santimetre karelik alan buna dahil edilmemiş. Boyalı alana dahil edilmemiş. E, benim alanım normalde kırk sekizdi.
otuzu biz almadık. kırk sekizden otuzu çıkar. on sekiz santimetre karelik alan buradaymış. Bakın arkadaşlar, on sekiz santimetre kare. Hemen sağlaması. on iki burada. on iki daha yirmi dört. yirmi dört altı daha otuz. otuz on sekiz daha kırk sekiz. Birleştirdiğimizde buradaki dört şekli ayrı ayrı ne yaptık? Büyük şekli elde ettik. Yani alanı kırk sekiz santimetre kare olan bir dikdörtgeni elde ettik. İstediğiniz şekilde bulabilirdiniz. Farklı farklı. Ee, biz bu şekilde bulmayı tercih ettik. Sonucun her türlü şu sarı boyalı alanın her türlü ne çıkması gerekiyor? on sekiz santimetre kare çıkması gerekiyor arkadaşlar. Bu kez bize neyi soruyor? Bir şekil vermiş. Bu şekilde tarla için ayrılan bölümün alanını soruyor. Arkadaşlar her zaman ne yapıyordum? Ben büyük şeklin içerisinden bazı şekilleri çıkartıyordum. Bu kez yapmak istediğim bu değil. Neden? Daha kolay bir yol görüyorum. Tarla olan kısım, sarı olan kısım değil mi? Ben bu sarı kısmı iki ayrı bölünmüş gibi düşünsem. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Bakın şuradan sonra şeklim bozuluyor. Gördünüz mü? Ben buraya kadar olan kısmı ayrı alsam, yani şurayı, şurayı da ayrı bulsam ne yaparım? Bir dörtgen bir de üçgenin ayrı ayrı alanını bulurum. Birleştirdiğim zaman da sarı bölgeyi bulmuş olurum. Peki böyle yapalım isterseniz bu kez de. Sarı kısmın alanını ilk önce şurayı bulalım, olur mu? Şuranın tabanını bulacağım. Bir de şurayı bulacağım. İkisini çarptığım zaman dörtgenin alanını bulmuş olacağım zaten. Ne diyor bize bakın. Karenin her çizgisi on metre ediyor diyor. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı var. Her biri on metreden altmış metre mi eder? altmış metre dörtgenimin bir kenarı. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı. E burası da altmış metre çıktı. Aa, bu dörtgen bir kareymiş aslında, gördünüz mü? Tarlanın bir ayırdığım kısmı kare, diğer ayırdığım kısmı da dik üçgen oldu. altmış çarpı altmıştan şu kısım üç yüz altmış metrekare mi geldi? Tarlanın alanını nasıl buldum? Bakın tarlanın bir kısmının alanını altmış burada altmış burada çarptım. üç yüz altmış metrekare şu kısmı geldi. Sıra şuradaki üçgen kısmında. Bu üçgen kısmını nasıl bulurum? Üçgenin alan formülünden tabii ki. Tabanıma bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, yani elli metre. Her biri on metre ya buradaki çizgilerin. Şu tabana bakıyorum bir, iki, üç, yani burası da otuz metre. elli çarpı otuz yüz elli. Böl ikiye yetmiş beş metrekarede ne gelecek? Sarı üçgenin alanı. E benim tarlam iki parçaydı ya, üç yüz altmışı burada, yetmiş beşi de burada. Toplam ne kadar tarlam varmış benim?
Topla bakalım. Metrekare olacak birimim tabii ki. üç yüz altmış metrekare ile yetmiş beş metrekareyi topluyoruz. beş, on üç, elde var bir. dört yüz otuz beş metrekare ne varmış? Tarla varmış. Size tabii ki sadece tarlayı sormayabilir. Bahçeyi de sorabilirdi. Bahçe nasıl bir şekilde benziyor arkadaşlar? Pembe olan kısım bir paralel kenara benziyor değil mi? Paralel kenarın tabanı burada. Bu tabana bir de yükseklik indirmeniz gerekiyor. Şöyle indirebilirsiniz. Bu mesela ev ve park ne kadar yer kaplar diye sorabilirdi. Yani mavi kısmı sorabilirdi. Ne yapardınız o zaman da? Üçgenin alanını bulurdunuz. Şöyle şu kenarla şu kenarı bulup çarpıp ikiye bölerek. Ya da mesela ne diyebilirdi? Tarlayla bahçenin alanı toplamı kaçtır diyebilirdi. Ayrı ayrı bulabilirdiniz hepsini. Yani soru çeşitliliği çok çok fazla. Ama sizin elinizde dediğim gibi soruyu çözmek, hep bir yerden hayal edeceksiniz. Acaba ben bunu nasıl çözebilirim? Hangi şekle benzetebilirim? Hep kendimiz bir çizgi çizdik ya da bir alandan bir alan çıkartılmış diye tahminde bulunduk farkındaysanız. Bol bol soru çözmeye bakıyor bu. Ayrı bir konu değil fark ettiyseniz arkadaşlar. Bildiklerimizi birleştirip kullanma soruları bunlar. Ee, çok zor değil ama dediğim gibi. Bence yapabilirsiniz. Burada videomuzu bitirelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.